Selam bebeklerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mallaşırken yaptığım makyajı yapacağız. Ben de bunu yaparken anlatayım çünkü zamanım kısıtlı. Ablam şu anda yolda geliyor. Hem size geçen gün Haliç'teyken bahsettiğim üç tane serumdan bahsedeceğim daha ayrıntılı bir şekilde. Hem de makyaj yapacağım. Çünkü dışarı çıkacağız, karşıya gideceğiz. Hazırlanmış da olurum. Bu arada geçen günkü videomda neden sesim gribi çıkıyor gibi bir cümle kullanmıştım. Gerçekten öyle oldu. Grip oldum arkadaşlar ama olsun yani. Hafif bir düzeyde atlatıyorum. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hemen başlayalım. Ben ilk önce şimdi benim İngilizce <laughs> aksan kötü olduğu için şey göstereceğim. Bence algılayabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani şöyle bir tane okuyabilir miyim? C vitamini var içinde de. Onu hepimiz hemfikiriz şu an. C vitamini var. on iki virgül yüz, yani yüzde on iki buçuk C vitaminli. Kellens diyeceğim, hiç alakası yok ama buna eminim. Gerçekten Kellens diyeceğim de yanlıştır. By Sevid, Sevidon falan. İğrenç bir İngilizcem var. <laughs> Yani çok net şekilde söylüyorum. Şöyle o kadar da kullandım baya. Ha tamam. Yani şuraya falan gelmiş. Ne kadar zamandır kullanıyorum hatırlamıyorum ama bir dört hafta, üç haftası falan var galiba ya da o kadar olmayabilir. Hiç emin değilim şu an. Neyse işte. Şimdi bunu ilk önce sürmemin nedeni şu. Bu matlaştırıyor. Kuru bir his bıraktı. Yani elimi kaydıramıyorum gibi düşünebiliriz. Bu yüzden de ilk önce bunu sürüyorum. Daha sonra diğerlerini sürüyorum. Çünkü onlar daha hafif. Yani daha matlaştırmıyor. Hani en son sürdüm direkt yumuşacık yapıyor. Şimdi şöyle sabah sürmemiştim. Normalde yüzümü yıkadıktan sonra direkt sürüyorum ben bunları da. Size göstermek için çok su formatlı. Ve gördünüz herhalde değil mi? Aşırı su formatlı bir şey. Güzelce yayıyorum. Hele ki özellikle mesela gerçekten sivilcem varsa ki şu anda var, anında falan görüyorsunuzdur belki. Sivilcelerin üzerine şöyle şöyle ekstradan dokunurup iki vuruyorum ki gerçekten çok iyi götürüyor arkadaşlar. Şurada çıkmıştı geçen gün çok kötü şekilde. Anında şurada çıktı çok kötü şekilde. Şişip büyümüş de hatta. Bunu iki gün sabah akşam yaptım. Şu şekilde de vuruyorum işte dediğim gibi. Yaptım. Üçüncü gün sivilcem bayağı bir azaldı. Öyle böyle değil yani. Aşırı memnunum o yüzden bunlardan. Evet, şimdi gelelim o sevmediğim yapış yapış yani kuru olan görünüme. Kuru mudur yapışmış mıdır yani elimi şöyle zor hareket ettiriyorum anlayacağınız. Ki onu hiç sevmem. Tamam, şimdi bu bitti. Hanginiz ya? Kokusundan anlıyorum, bir dakika. Bir tanesi kokuyordu ama güzel bir kokuydu. Çok kötü değil. Hı, bu, bu en son. <laughs> Bu en son. Güzel bir kokusu var çünkü bunun. Genelde yani. Bunda da kolajen ve C vitamini içeriyor arkadaşlar. Adı ne? Derminix.
<laughs> Değildir de hani öyle olsun Derminix. Değil mi? Derminix. Yani bence gayet güzel bir tercümanlık yaptım şu anda. Derminix kolajen artı C vitamini serum. Gerçekten bayağı iyiler. Hani şakasız söylüyorum şu anda. Çünkü şu an çok şey geçiyormuşum gibi hissettim de. YouTuber ve influencerlarla hani. Ama yok, çok ciddiyim. Bu normalde şey gibi oluyor. Yani kuru bir izlenim bırakmayacakmış gibi gözüküyor. Ama sürdükten bir dakika sonra falan ne kadar güzel kayıyor mesela şu anda. Hiç zorlanmıyorum. Böyle tak diye kayıyor da işte bir dakika sonrası ya da iki dakika sonrası bunun kötü <laughs> sonuçlanıyor, sorunum orada. Mesela bundan bayağı az sürmeme rağmen oldukça şey yaptı. Özellikle şu sivilceli bölgelerime bunları da aynı şekilde yapıyorum. Alnım aşırı sivilcelenmeye başladı. Artık şu son zamanlarda sivilce falan artışlığı var vücudumda sağ olsun. Neyse geçecek. Şu ben bir iki haftayı atlattım mı sıkıntım kalmayacak. Arkadaşlar konumuzla alakası yok. altı dakika mı geçti? Sen şaka mı yapıyorsun? Tamam. Ah, halloldu çünkü şu anda dediğim gibi o his geldi. Şimdi biraz daha bekleyelim mi? Hiç gerek yok. Bence bu oldu zaten. Bu arada makyaj yapmadığımda bile o kadar canlı gözüküyorum ki ben bunları sabah sürdüğümde. Bu yüzden de ekstra memnunum. Çünkü genelde fondötenci bir insan hiçbir zaman olmadım. Yani ama cildimin fondötensiz bile çok güzel, canlı, parlak gözükmesini istediğim için bu tam öyle bir şey gerçekten. Sabahları çok mutlu oluyorum bu yüzden. Hiçbir şey yapmadan sadece kapatıcı sürüyorum. Gözümün altının morluğundan kaynaklı. Bunun çok güzel bir kokusu var gerçekten. Aşırı memnunum kokusundan. Yani Allah'tan kötü bir koku yok. Şu Allah cezası iz. Beni veremedi o. Yani gitmiyor. <laughs> Kaldı. Gitmiyor. Arkadaşlar madem bunları bitirdim. Direkt şimdi makyaj yapmaya başlayacağım zaten. Mallık seviyemi anlatayım hemen. Şöyle ki ablamın bu hafta doğum günü. yirmi dokuz Ekim'de, Ağustos diyecektim az kalsın. yirmi dokuz Ekim'de ablamın doğum günü, tamam mı? Ee, ablama ve kendime bazı ürünler aldım. Ablama hediye aldım. Çok güzel. Yani tam böyle şey. Dedim ki tam bize anlatıyor yani bu hediye. Çünkü ablamla belli bir dönemler içerisinde aynı şeyi çok sevmiştik. Yani nasıl anlatsam ki? Hani aynı konuda <laughs> anlatamıyorum ki. Yani işte ortak yanlarımız da aynıydı bazı konularda işte. Dedim ki çok seveceksin bence dedim. Çünkü hani o aldığım şeyi ablam yapmaya çalışmıştı ama istediğimiz bir sonucu elde edememiştik ne yazık ki. Çünkü bizim unuttuğumuz bir ayrıntısı vardı. Bundan kaynaklı istediğimiz gibi olmamıştı. Şimdi onu direkt aldım. Görsellerine falan baktım. Gerçekten çok mükemmel. İnşallah bizde de aynı sonucu elde eder. Fondöten az gibi geldi. Niye öyle oldu? Şimdi çok güzel bir tane abla, abla nasıl bunu kullanabiliyorsun şu şekilde acaba? Neyse. Şöyle şöyle iki dakikada pıt pıt yapacağız. Yakınlaştırıcı yaşama rağmen görmüyorum ki. Allah kalsın.
Ne diyordum ben size en son? O sipariş ettiğim ürünler nereye gitmiş biliyor musunuz? Mor Dağı'na gitmiş. Bugünkü sabahki mesajda ayıldım çünkü. Diyor ki e, vermiş olduğunuz siparişiniz yakınınız tarafından teslim alınmıştır. Dedim herhalde ablam gördü, sabah ablam aldı. Ablama sordum, hayır dedi. Ben almadım dedi. Sonra kapıyı açtım. Bizim orada bir tane dışarıda kapımız var. Ay kapımız diyorum ya, dolabımız var. Dolabın içinde mi konulmuştur acaba diye. Yok. Sonra işaretim giyeceğim kıyafetleri hazırlıyordum. Kör şeyden nasıl aklıma geldi hiçbir fikrim yok. Dedim ki Allah kahretsin, bu kesin <laughs> Mordağ'a gitti yani. Çünkü konum değiştirmek hiç aklıma gelmedi yani. Gerçekten o anda böyle günlerce aylarca düşünsem bile yemin ederim o anda konumumu değiştireceğim hiç aklıma gelmezdi. Gerçekten hani nasıl bilmiyorum ama yani şu an gene sipariş versem mesela yani o anda gene o konumu değiştirmek hiç aklıma gelmez. Çok enteresan bir şey yani. Ondan sonra işte Mordan'a gitmiş ve hani şey çok merak ettiğim bir tane pantolon almıştım. Ondan mesaj geldi teslim edilmişti diye. O kadar moralim bozuldu ki çünkü cidden aşırı merak ettiğim, aşırı sevdiğim pantolon. Çünkü şundan kaynaklı. Bir tane sitede hayatımın diyebileceğim bir pantolonu keşfettim. Çünkü vücut hatlarımı bildiğim için neyin olup olmayacağını da biliyorum. Onu o kadar deli gibi istemiştim ki o anda. Sonra markette çalışıyordum tabii o esnada. Yukarıdaydım o esnada, ofis bölümündeydim. Hemen aşağı inmem gerekti. Tam sepete ekleyeceğim. Beden yok. Dedim ki şahane gelir herhalde. Aylardır bekliyorum. Ürünü hala daha çıkmadı ya. Allah sizi kahretsin ya. Yapılır mı bu bana hiç? Bu yüzden çok moralim bozuk arkadaşlar. Neyse şimdi ona çok benzer bir pantolon buldum. Ve direkt sipariş verdim. Aslında çok kararsız kalmıştım ama sonra dedim ki aman bir kere geliyorum hayata, al şunu. Yani çok da güzeldi. Benim oldu. Gerçi Mordağ'ın oldu ama <laughs> olsun yani, benim mi benim. Sonra abime mesaj attım. Abi pantolonum oraya gelmiş yanlışlıkla. Devamı da var o kargoların. Geldin hepsini bana topluyorlar. Ben asla düşünmüyordum ablamın hediyesinin doğum gününden önce elimize ulaşacağını da. Kızın da şanssızlığı yani, ben ne yapabilirim? Bu benim suçum değil. Evrenin suçu bu. <laughs> Hiçbir suçumu kabul etmeyin şimdi. Normalde vallahi kabul ediyorum, öyle bir şey de değilim de. Neyse olur öyle şeyler arada ya. Alt tarafı ne adresi değiştirmeyi unuttuk. Evet şimdi gelelim şey kısmına arkadaşlar. Geçen gün ben size anlatacaktım da unuttum birdenbire. Şimdi uzun zamandır biliyorsunuz ki tırnaklarımı yaptıracağım diye diye kendimi yiyip paralıyordum. Tırnaklarımı yaptırdım. Bir hafta falan, aynen bir hafta oluyor çünkü Yağmur'un doğum gününde yaptırmıştım. Bir hafta üç gün geçti. Şöyle ki biz boşuna demiyoruz. Türkçe bilmeyen bir kişiyi Türkiye'de çalıştırmayın. Türk'üz, Türkiye'de yaşıyoruz mantıken ve Türkçe bilmeyen milyonlarca insan bu ülkede çalışıyor. Kadın beni veremetti. Diyor ki uzun mu kısa mı? Tırnağımdan bahsediyor. Okey dedim ki uzun olacak dedim. Tamam dedi.
Bir baktım kesiyor. Dedim ki dur uzun. Dedi ki tamam. Bir baktım gene kesiyor. Asla anlaşamadık o esnada. Zaten gerçekten tırnaklarımı ben yani şundan daha uzun şekilde gittim. <laughs> Yani kısacık yaptım. Ne diyeyim yani, kısacık bir tırnak kaldı geriye. Ondan sonra dedim ki bana ojenin renklerini göster. Dedim ki mavi mat istiyorum. Dedi ki bana mavi mat yok. Dedim ki tamam, mavi var mı? Var dedi. Dedim ki matlaştırıcı bir şey var mı? O anda beni hiç sallamadı sağ olsun. Başka renklere baktı baktı, moru gösterdi, bu olsun dedi. Dedim ki mavinin mat hali. Dedi ki bizde mavi mat yok. Diyorum ki tamam, mavi varsa eğer, matlaştırıcı bir şeyiniz varsa söyle mavi mat olsun işte, hani kısadan iste, niye anlamıyorsun? <laughs> Ondan sonra durdu, tamam dedi, tamam dedim. Herhalde yapacak yani, öyle düşündüm ve umdum. Bir baktım mor oje getirmiş. Artık hani şeydim, o kadar uğraşmak istemedim ki tamam dedim, hani artık ne yapabilirim, anlamıyor ki yani. Daha sonra tırnaklarıma şekil vermeye başladı. Benim en sevmediğim şekil bir şu üçgen direkt şöyle gelen var ya, yani hala hiçbir manasını çözemedim açıkçası. Neyse, sevenler var ama bir şey diyemeyeceğim, saygıyım. Daha sonra bir de kenarları yani şöyle küt gelen bir şey. Hiç sevmem. Kadın gitti bana onu yaptı. Şöyle kütü yaptı. Bir baktım burayı düzeltiyor. Tırnağım da kısaldı yani. Dedim ki dur, küt olmayacak. Oval olacak. Hani bir de istediğim rengi ve modeli gösterdim. Buna rağmen yani <laughs> ona rağmen olmadı. Beni hiç umursamadı. En sonunda normalde hiç yapmam. Hiç kimsenin işine kötü zarar ziyan gelsin hiç istemem. Ama o kadar çok sinirlendim ki, çünkü şu vardı. Normalde ben sosyal medyadan falan şey görüyordum böyle. Saçı kesilirken ağlayan kadın görüyordum. Diyordum ki ne saçma, uzamıyor mu zaten falan diyordum. Gerçekten o anda onu o kadar çok iyi anlıyorum ki yani. Gözüm doldu, çok kötü sinirlendim. Hani ağlayacağım, ağlayamıyorum. Çok saçma. Gerçekten çok saçma oldu. Sonra işlemim bitti, tamam mı? Kasanın oraya gittim ödeme yapmak için. Dedim ki oranın sahibine, bu kadın dedim Türkçe biliyor mu? Dedi ki çok bilmiyor. O zaman niye çalıştırıyorsun? <laughs> Neden neden? Türkçe bilmiyor. Türkiye'de çalışıyor. E ne alaka? Nasıl yani? Bunu bilerek mi çalıştırıyorsunuz yani şu anda? Anlaşamadınız mı? Lan zaten Türkçe bilmeyen bir insanla ben nasıl anlaşacağım acaba? Ben de Türkçe bilen bir insanla anlaşamıyorken. Üstelik ülkemiz birbiriyle anlaşabiliyor mu ki? Allah Allah. Kadına o an kala kaldı sorumla. Dedim beğenmedim, hiç güzel yapmadı. Hiç alakasız bir tırnak çıkarttı bana dedim böyle. Sonra dedi ki bir gösterin o zaman dedi, ben merak ettim dedi. Tabii kendisini koruyacak yani, kendisini ve kendi çalışanını koruyacak, ne bekliyorsak artık. Gösterdim. Eskisi daha uzun olmuş. Dedim ki ben buraya daha uzun bir tırnakla gelip de tırnağımı bozmasını istemedim zaten. O olan tırnakla yapmasını istemiştim dedim. Bu daha güzel olmuş. Daha güzel olup olmaması umurumda değil ki zaten daha boktan oldu. <laughs> Gerçekten bok oldu tırnağım. O kadar çabaya uzatmaya ki daha sonrasında oradan çıktık biz, tamam mı? Patronun şeylerime mesaj attım. Görselini atıp da dedim ki bak dedim tırnağım ne halen ne hale geldi. Sonra bana dedi ki Merve sen o market şartlarına rağmen Tırnağını kırmadın, etmedin, o kadar palet açtın. Diyor ki ben bir de kendi tırnağımı da arada bir açıyordum. Hani ona rağmen, hani her şeye rağmen tırnağımı kırmadım. Kadın gitti çata çutur tırnağımı kısalttı. Dedim ki susun, söylemeyin, farkındayım. Çok sinirlendim. Gerçekten aşırı sinirlendim ya. Böyle bir şey olamaz. Şimdik. Şundan Beauty. Zaten bu da kırıldı bu arada arkadaşlar. Şu kenardan gitti. Vallahi sinirlenmeyeceğim. O kadar çok yorgunum ki sinirlenmeye bile mecalim yok arkadaşlar. Ne yapabilirim? Numaranı söyleyeyim en iyisi. iki yüz seksen sekiz Solar Angry'den. Ne gö- şu an ne gösterdiğimi anlamadım da ben. <laughs> Bir dakika. Ee, ne kullanacağım biliyor musunuz? Şimdi ben de bilmiyorum desem beni gebertirsiniz herhalde de neyse sallayın gitsin. Şununla şunu klasiklerden gene gideceğim ya. Hiç uğraşamayacağım şu an. Ablam şu an yüksek ihtimalle yolda. Bu yüzden bir de acele etmek istiyorum. Çünkü daha üstümü tam değiştirmedim. Daha altıma etek giyeceğim. Gripli şekilde. Çivi çiviyi sökermiş mantığıyla gideceğim. Zaten ben normalde grip olmuyordum arkadaşlar. Ablam grip olduğu için ablamdan bana bulaştı. Ama çok şükür yani beklediğim gibi kötü geçmiyor şu anda. Şimdi şey düşünüyorum. Acaba ablamın doğum gününe ne giysem diye. O kadar uğraşmak gerçekten istemiyormuşum ki şu anda. Yani çok net farkına vardım. Özlem Hanım da sürekli sürekli bana ne zaman geleceksin, ne zaman geleceksin diye soruyor. Benim bu kadar özlediğinizi belli etmeyin. Tabii başka soranlar da var da <laughs> şu anda sadece Özlem Hanım'ı söyleyebiliyorum. Ablamın doğum gününde de tırnağımı protez yaptırayım. <laughs> Ablama da söylüyorum. Diyorum ki protez tırnak yaptıralım mı? Yani ben Yusuf'un benim burnumla olan derdinden bıktım. Ablam da benim şu tırnak derdimden bıktı. Göz kalemi Maybelline'den geliyor arkadaşlar. Şu klasiğinden zaten bunu biliyorsunuzdur. Sarı olan rengi işte ya. Uğraştırmayın beni. Ben gerçekten kendimi yorgun hissediyorum. Yani aslında yorgun olmam normal. Çünkü dün uzun saatler boyunca ayaktaydım. Bundan kaynaklı şu an vücudumun yorgun olması çok normal. Ekstra bir de hani gripim ya. Bir de ondan kaynaklı galiba. Biliyoruz. Work it till you make it. Numara falan yok. No. Tam rimel sürme... Rimel. Tam rimel sürme işlemim bitti derken olan sonuç. Neyse. Şimdi hastayken en önemli nokta daha sağlıklı gözükmek için beyaz kalem. Kesinlikle çok efsane işe yarıyor. Şimdi şöyleyim ya hani. Bir dakika. İki saniye sonra görün bakayım. Nasılım ama? Neden orada şu an hiçbir değişiklik gözükmüyor? Çünkü şu an burası gerçekten artık uyandı. Ve gerçekten artık şu an kendinde. Ama gözükmüyor. Neyse. Şimdi kaşımı sabitliyoruz arkadaşlar. Şu anda beni izleyen erkek takipçilerim diyor ki ne kaş sabitlemesinden bahsediyor acaba bu kız diye. Çok haklısınız. Gerçekten ne kaş sabitlemesi ben de bilmiyorum. Ne kadar da kendime değilim, görüyorsunuz değil mi? Aklıma sosyal medyadaki beyaz yakalıların videoları geldi. İşte enter yapıyorsun gidiyor falan gibi. İşte sürüyorsun oluyor. <laughs> İşte bu da böyle saçma sapan bir şey. Ama çok güzel bir şey. Hemen marka reklamı yapacağım bir saniye. <laughs> Şundan iki saattir göz gözeyiz ve asla yiyemedim. Şimdi yiyeceğim.
Neville Makeup Station Blusher, Blusher, Blusher. Numaram falan var mı sevgilim, beni yormasan direkt. Bodum No sıfır iki. Bunu marketten almıştım zaten ya. Marketçi teyzelerimiz gayet iyi bilirler bunu. Asla kızlarımız ve ablalarımızdan bahsetmiyorum. Teyzelerimiz. Çünkü teyzeler var ya, utanmasalar orada yatıp orada kalkacaklar. Yani bazı müşterilerim var, tamam mı? Dedim ki yemin ederim benden daha çok siz buradasınız. Denizin dibinde zaten, denize git. Deniz kenarına git, havanı al. Market ne? Bizim bazı günlerimiz, yalnız hala ben bizim bazı <laughs> günlerimiz. Merveciğim hayatım istifa etti. <laughs> Hatırla bunu. <laughs> Ama yok. <laughs> Neyse işte bazı günlerimiz var mesela hani önemli. O günler Allah'ın cezaları bizi kapıda karşılıyor. Bizden daha önce geliyorlar ki mağazanın da açılmasına bir saat falan var yani. Sen nesin? Neden bu çaba? Neden? Şimdi rujum en son süresim var ama aa şu odadaydı zaten, dur getireyim. Yani en son süresim var derken videoyu kapatıp dışarı çıktıktan da sonra falandı yani. Bugün de çok güzeliz. Rujum tabii ki de vazgeçmeyeceğim bir ruj arkadaşlar. Mon Amour Matte Lipstick diyeceğim de şunun ortasındaki kelimeyi ölsem söyleyemem yani. Buradan da gözükmez. Numarayı söylüyorum, sıfır beş. Her dıt marketinde bulabilirsiniz. Söyleyemem. Kendi marketim değil ama keşke olsaydı. Nasıl alırdım her gün deli gibi. Gerçekten her gün deli gibi alırdım çünkü bunda da yedeğini yaptım. Bir insan en sevdiği ruju bu kadar kötü süremez herhalde. Üst kısmı asla olmadı. Şimdi orayı bir düzelteceğim, öyle geleceğim. Bebeklerim, makyaj videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet, mallaşırken yaptığım makyaj bu. Gerçekten mallaşırken çok güzel oluyormuş. <laughs> Neyse, hepinizi çok seviyorum. Mutlu, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum arkadaşlar. Sevdiklerinizle beraber beden ve ruhen olacak şekilde. Hepinizi çok kocaman öpüyorum. Hoşçakalın ve kendinize çok iyi bakın.